Depremin ardından kadınların üretimle hayata tutunması amacıyla başlatılan Hayat Hatay projesi altı yüz kadını kooperatif çatısı altında buluşturdu. Hatay Valiliği öncülüğünde hayata geçirilen projeyle otuz beş kadın kooperatifi Hayat Hatay üst markası altında birleşti. Kadınların ürettiği yöresel ürünler Belen ilçesindeki lojistik merkezden tüm Türkiye'ye ulaştırılıyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı desteklerle birlikte kooperatif sayısının elli üçe, coğrafi işaretli ürün sayısının ise yirmi beşten elli üçe çıkarıldığını açıkladı. Ticaret Bakanlığı tarafından Türkiye genelinde örnek gösterilen proje, kadın istihdamı ve kültürel mirasın yaşatılması açısından önemli bir rol üstleniyor.
Öncelikle Hatay Valisi olarak göreve geldiğimiz ilk günden bu yana Hatay'ın her bireyini, her bir unsurunu, her anlamda gelişimini ve değişimini sağlamak bakımından kendimize bir mesele olarak, bir görev olarak gördük. Hatay'ımızı her yanı ve yönüyle ayağa kaldıracağımıza da söz vermiş olduk. Ve güçlü devletimiz otuz aydan fazladır Hatay'ımızda, Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında dünyanın en büyük iyileştirme operasyonunu yürütmektedir. Bugün de depremin ilk zamanında, sanıyorum Ağustos ayıydı, Hatay'ın güçlü kadınlarının bir araya gelip Sayın Valimiz, biz şehrimizi bırakmak istemiyoruz. Burada kalmak istiyoruz ve burada üretmek istiyoruz şeklinde ne olur bize yardım edin, destek olun ifadeleri oldu. Bizler de Hatay Valiliği olarak bir seferberlik ruhuyla yola çıktığımız bir hikayeyi başlatmış olduk ve bugün de onun çok şükür meyvelerini yiyoruz. Çünkü bizlerin de en temel amacı Hataylı hemşehrilerimizin buraları terk etmemesidir. Burada kalmaları, burada yaşamaları, burada üretmeleri ve hep birlikte umudu yeşertmemizdir. Bu noktada tabii ki en büyük destekçilerimizden bir tanesi de Hatay'ımızın güçlü kadınları olmuştur. Kadın varsa her yerde üretim vardır. Kadın varsa orada hayat vardır. Biz de bu manada ilk önce Hayat Hatay üst markasının gelişim hikayesine başlarken sahada yapmış olduğumuz tespitler sonucu otuz beş kadın kooperatifimizi Amasya'dan da destek alarak, Amasya elimizden de destek alarak bir ekibi sahaya sürdük. Devamında mevcut tablomuzu belirledik ve bir yol haritası belirlemiştik.
Bu projeye ilk olarak depremde hasar almış ancak ayakta kalmış ve üretim yapabilecek kadın kooperatiflerimizi maddi ve teknik olarak desteklemekle başladık.